Çevre ve geri dönüşüm sektörünün kalbi bugün İzmir'de attı. İklim kriziyle mücadele yöntemlerine dair önemli mesajların verildiği fuarda firmalar ürünlerini sergiledi.
Çevre ve Geri Dönüşüm Fuarı bugün İzmir'de ikinci kez kapılarını açtı. Sürdürülebilirlik, yenilenebilir enerji, geri dönüşümde sektörün ileri gelenleri bugün Gaziemir Fuar İzmir'de.
Fuarın en çok ilgi gören standlarından biri elektrikle çalışan çevre dostu otomobildi.
Markamızın ilk elektrikli otomobili Taycan'ı getirdik buraya. Temiz enerjiyi yansıtması için tamamen elektrikli. Motoru nerede? Motorsuz nasıl gidiyor? Evet, önce herkes öncelikle onu soruyor. Ee, bir kere ön tarafında e, bir bagajı var, arka tarafta bagajı var. Bu araç nasıl gidiyor diyorlar. Menzil ne? En çok o soruluyor tabii. Aslında elektrikli otomobillerle ilgili hani Türkiye'deki en büyük kaygı o, nereye kadar gidebileceğim? Yolda kalsam ne kadar süre şarj edecek? Aslında bu e, şarj ağıyla hani önlenebilir bir şey çünkü e, D C tipi şarjlar ve bir saat bir saat gibi kısa bir süre içerisinde yüzde yüz şarj edebiliyor otomobili. Tüm dünya buna dönüyor. Artık elektrikli otomobiller, hibrit otomobiller e, gündemde, gündeme geliyor.
Fuar temiz enerji sektöründen pek çok yatırımcı, sanayici ve tedarikçiyi bir araya getirdi.
Biz uzun senelerdir İzmir'de, temiz enerjinin başkenti İzmir'de bir enerji fuarının olmasını, temiz enerji odaklı bir buluşma mekanı olmasını çok çok istiyorduk. En fazla temiz enerji burada üretiliyor. Rüzgar sektörü için gerekli bütün ekipmanlar burada üretiliyor. Burası çözüm merkezi. İklim krizinin çözümü burada.
Daha ilk saatlerde olmamıza karşın yoğun bir ilgi durumu söz konusu. Bu bizleri de memnun ediyor. İklim nötr olma yolculuğunda İzmir neler yapabilir? Paydaşlar bir araya gelerek neler gerçekleştirebilir? İzmir bu konuda temiz enerjide nerede duruyor kısmını aslında halka, katılımcılara ve paydaşlara anlatma yolunda e, fuarda da bulunuyoruz.
Firmaların dışında fuarı ziyaret etmeye gelen vatandaşlar da standları ilgiyle inceledi.
Artık iki iklim bir yaşıyoruz. Ben aynı zamanda tarımla da uğraşıyorum. Bizim e, dört kat beş kat sulama birliğinden aldığımız suyu artık biz iki kata kadar düştü. Geleceğimiz için, çocuklarımız için e, fuara akın akın gelmemiz lazım.
Temiz enerji ve geri dönüşümün ikisini bir arada düş, düşünüp bunu yaymak, e, tüm topluma bilinçlendirmek bu konuda. Tabii burada büyük e, şeyler belediyelere düşüyor, görevler. E, belediyelerle beraber halkın bunun çok düzgün bir şekilde geri dönüşümü oluşturması lazım.